Merhabalar arkadaşlar. Tek soru tek cevapta bugün bir sayı problemi çözeceğim. Endemik yayınlarından aldığım bir soru bu. Ali tanesi 3 TL, 4 TL ve 5 TL olan şekerlerden sırasıyla ABC tane satın almıştır diyor. A küçüktür B, B küçüktür C'ymiş. Sonra ikinci maddede de bu üçünün toplamı 17 olmak zorundaymış. Olduğuna göre Ali bu şekerlere en az kaç TL ödemiştir? Şimdi arkadaşlar şu C taneyi ne kadar küçültürsem o kadar az para öderim. Demek ki bunlar ardışık gibi olsaydı, yani birbirine çok yakın olsalardı işime yarayacaktı. Bakalım kurtarabileceğim mi? Birincisi A olduğu için ikincisi A artı X diyeyim. Ne kadar fazla olduğunu bilmiyorum. Üçüncüye de A artı Y diyeyim. Y de X'ten büyük olsun değerli arkadaşlar. Devamında şöyle yazayım. O zaman üçünün toplamı A türünden yazdığımda birincisi A, B dediğim şey A artı X'ti. C dediğim şey de A artı Y idi. Şimdi 3 tane A yaptı o zaman burası. Artı X artı Y yaptı. Bu da 17 olmak zorundaymış. Arkadaşlar demek ki X, Y'yi karşıya attığımda 17 eksi X eksi Y bu 3'ün katı olmak zorundaymış. 3'ün katı minimum ne yapabilirim onu düşüneceğim. Şimdi 15 olur mu? 15 olsa mesela herhangi bir özellik vermedi. X'ten 0 tane almış olsam, X küçük olan ya, o zaman ikisi de A tane olmuş oluyor. Eşitlik olmadığı için sıkıntı. Demek ki ben buna 1 versem buna minimum 2 verebilirim. 3 olur, o da 14 olur. He, işime yaramadı. 15'i yapamadım. Demek ki 12 olsa diyorum. 12 olsa 5 çıkarmam lazım. O zaman buna 2 versem buna 3 vermiş olurum. Sanırım sağladım eşitliğimi. O zaman ne oldu bu? X dediğim şey aslında X dediğim şey 2'ymiş. Y dediğim şey de 3'müş değerli arkadaşlar. O zaman 3A artı 5 eşittir 17 oldu. 5'i çıkardığımda 3A 12 olur. A dediğim şey 4 olur değerli arkadaşlar. Demek ki A dediğim şey 4 ise B dediğim şey 2 fazlası yani 6. C dediğim şey de ondan 1 fazla yani 7 oldu değerli arkadaşlar. Şimdi son işlemimi de yapınca cevabımı bulacağım değerli arkadaşlar. Bakıyorum ne diyor? 3 TL idi. A tane aldı yani 4 tane, 4 kere 3 yaptı. Artı 4 TL idi. 6 tane aldı. 4 çarpı 6 oldu. C tane almıştı. C dediğim şey de 7 idi. 5 kere 7 oldu. Şimdi bakalım burası 12 değerli arkadaşlar. Burası 24. Burası da 35 yaptı. 12 ile 24 topladım 36. 36 ile 35 topladım. 71 TL yaptı değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.